Part iki gelecek dedim ve part biri bitirir bitirmez hemen ikiye başladım. Gir. <sighs> Çok saçma bir anlatımdı az önceki. Az önce komşumuzun yani part birde komşumuzun bağırış çağırış seslerini anlattım ya. Saçmaydı biliyorum. I know. Özür dilerim. Ay bu çok saçma bir şey oldu ya. Bence böyle değil. Ben yanlış yaptım. Ay, yanlış yaptım çok belli de. Böyle değil <laughs> bence. Daha yanlışın da yanlışını yapmışım gibi hissediyorum. Şu anda. Şu ortadaki ortada değil gibime geldi ya. Hı. Arkadaşlar favorite, favori yani. Favori dizinizi yorumlara yazın. Benim benim favori dizim Güller ve Günahlar. Peki ya sizinki? Çok güzel bence. Çok güzel bir dizi. Aranızdan Berrak'a sinir olanlar. Berrak var ya. Hayal ve İlkim'in. Hayal, İlkim ve Kader'in annesi olan bir pislik kadın. O derece nefret ediyorum o kadından. Yazık, hayatı çok tatlı değil mi ya? Ay hayal diyorum. Kader. Neyse. Benim Builder oyunuma giren kişi. Bu kız ne yapmış ya diyecek. Çünkü gerçekten ben bile şu an ne yaptım ben diyorum. Anlam veremedim. Gerçekten hiç anlamadım. Dur. Ha. Ha dur. Ha dur.
Tamamdır. Hiç güzel bir şey gözükmüyor ortalıkta. Ama olsun. Boş ver Keloğlan. Geçen sene benim TikTok ve TikTok'um ve Shorts'um. Boş ver Keloğlan. Al bu elma bir şey bir şeyin neydi ya, unuttum. Neyse, alsana. Second thing, second, don't tell me what you can be. Drop the price, masses of the masses of Peki en sevdiğiniz şarkı ne? Benim Bruno Mars, Lady Gaga, Die But Smile. Abi Bruno Mars'ın sesi çok güzel ya. Böyle saçma bir şey çıktım. Aslında saçma değil ama ben saçma bir şekilde yaptım. O yüzden. <sighs> Ya şu keşke şurayı yeşil boyasam ben. Yok ya. Şu skor yazan şey var ya, o nerede? Hmm, daha varmış. Bitti diye üzülmeyin. Ben bitti demeden bitmez dermişim. Daha varmış. Mutlu oldum. <laughs> Bakın ne desem. Ben bitti demeden bitmez. Ben şimdiden şey diyorum. Allah Allah diyorum. Bunu, bu çimenlerin farklı renkleri de vardı diyorum. Varmış kız. İçime sinmiş demek dermiş. Evet Zeynep, kendini övmen bittiyse Videoyu devam edebiliriz falan yazar mısınız? Beklerim. Yani sizden beklemem. Alınmayın. Ee, nasıl desem sizden beklemem. Birisinin bana böyle demesini beklerim. Çünkü bazen beni çok ezik görüyorlar. Abi tamam ya, boş verin be. Beni boş verin abi. Bu hayat ailenizi de sevin. Ailenize de güvenin ama yüzde yüz güvenmeyin hiçbir insana. Ya, aileme ben yüzde yüz güvendim. Ama annem bana der ki bana tam güvenmeyin. Yüzde yüz güvenmeyin. Bana da tam güven, bana da yüzde yüz güvenmeyin. Annem bana neden öyle derdi bize? Emre ile bana biliyor musunuz? Çünkü eğer bir gün ben sizin arkanızdan yok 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 o değil. Şey diyeyim, bu hayatta hiçbir insana yüzde yüz güvenmeyeceksin. Bu hayatta sadece kendine yüzde yüz güveneceksin derdi bize hep. Zaten kendine güvenmezsen hiçbir şey başaramazsın. Bunu derdi. My mom says, nobody promised tomorrow. Another last night, I fall last night. Kız bitmiyor. Bitmiyor. Ay tamam ya, ben niye böyle saçma konuştum ki? Evet bitti. Medi. Ama olsun. Hiçbir evin, ay ev diyorum. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim ya. Bence güzel oldu. Evet, Emre gitti az önce. Bana yemek verdi, rızık verdi ve gittim. İşte ablasını düşünen kardeş.
Ay bitmiyor. Kız bitmiyor bu ya. Ama akşam oldu. Benim akşam yemek yemem yasak. Annemin içeriden sesleri duyuldu. Ay bitmiyor. Arkadaşım bence bu kadar. Yeter. Ben beğendim. Değişik duruyor. Ya dur birazcık daha yapalım. Oo, geliyor. Gelmiyor. Ay. Aa. Bunları da koyduktan sonra bana yeter. Bence bana göre yeter. Sonra eklemek istersek ekleriz ya. Birazcık daha ekleyeyim. Hı. Aa, dur. Aa. Hı. Şu skor tablosunu bulmamız lazım. Daha televizyonlarda olabilir. Olmazmış. Ay pardon. Burada olabilir. Belki biz görmemişizdir.
Ne görmemişiz evet. Çünkü orada değilmiş. Hakem falan yok. Harbi bu arada skor tablosu nerede? Şurada bir tane eksik, onu alalım şuradan bir tanesi. Tamam. Tamam, bakın burada skor tablosu yok. Bulabilsem yani. Yok, siz skor tablosu gördünüz mü? Harbi yok. Süsleme, ay, süslemelere mi koydunuz? Nereye koydunuz bunu? Yok. Allah'ım. Çıldıracağım. Part bilmem kaç. Mm-mm. Hiç yok. Aa, yok. Siz gördüyseniz lütfen yorumlara yazın. Siz görebildi, görebildiyseniz bana haber verin, yorumlara yazın. Neyse. Yayınlıyorum. Yayınladım. Yayınlanmadım ama olsun. Neyse, görüşürüz.